Evet arkadaşlar, seslere doğru gidiyoruz. Benim küçük finolar yine kangallarla mücadele veriyor. Yalnız kangalların bu sefer elebaşı bir eşek. İşte orada. Küçük Rio ile beraber gidiyoruz. Küçük Rio da bak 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 nasıl saldırıyor. Eşek izliyor bunları. İşte görüyorsunuz bak. Lan ben varım lan. Bu da elebaşları. Aç, aç, yürü. Şerefsiz. Aç. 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 Gel lan buraya. Yürü. Şerefsiz. Rio parçala şunları lan. Parçala şunları. Yürü. Neyse bugünlük kızımız da hamile. İnşallah yeniden yavru getirecek dünyaya. Minik. Bu da aslan Rio. Aferin. Ölümden döndü. Çok hastaydı. İyileştirdik. Bu da dedeleri. Anne. Aha baba. Aslan baba.